Ya. Kredi kartları var, şudur budur. Gerçi kredi kart bile almak caiz değildir faiz bankalarından. Olur mu hocam? Ben zamanında ödüyorum. Ya ödemezsen? Öyle ya. Hani teker ters döndü. Ödemedin. Ne olur? Senin orada imzan var. Tıpış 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 faiz ödeyeceksin. Kaldı ki sen onların reklamını yapıyorsun. Kendimizi avutmayalım kardeşler. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ. Yoksa siz Kur'an'ın bazı ayetlerine iman edip bazı ayetlerini inkar mı ediyorsunuz Allah diyor. Ondan dolayı iman edecekseniz hakkıyla iman edin. Çünkü ya eyyühellezine amenu sınıfına bunları giren kişiler bunları reddetmesi gerekiyor. Bu sınıfa giren bunları reddetmesi gerekiyor. La ilahe illallah. Vallahi kardeşlerim, bu ayetleri dinlemeyen, hayatında tatbik etmeyen yarın çok ağlayacak. Çok ağlayacak. Dünyada Yüce Allah'a meydan okuyor, haberi yoktur. Ey kulum, ben faizi haram kıldım. Tamam ya Rabbi kıldım ama ben keyfime bakacağım. Demek bu diyor. La ilahe illallah. <clears throat> Bakınız Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki seyati alen nasi zamanun la yebqa ahadan illa ekele riba ve men lem ye'kulhu asabahu min guburi. Öyle bir zaman gelecek ki diyor, faiz yemeyen insan kalmayacak diyor. Şayet yemeyen olursa tozundan bulaşacak Allah diyor, tozundan. Şimdi öyle değil mi? Su faturası ödüyorsun, faiz. Ekmek alıyorsun, faiz. Gömlek alıyorsun, faiz. Tabii ki la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Gücün yetmediği olan ölçüde seni Allah mükellef kılmıyor. Ama sen git bile bile paranı faize koy. Geçenlerde biri diyor ki hocam bana yüz elli bin T L işte faiz parası geldi. Bir de ballandıra ballandıra övünerek. Allah diyor ki yemhakullahu riba. Allah faizi imha ediyor. Bereket namlı bir şey bırakmıyor. Her ne kadar o adamın malını arttığını görse o çıkar bir yerden. Ya kendisi hasta olur, veyahut da hanımı, veyahut da çocukları. La ilahe illallah. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا. Bakınız Allah Tebareke ve Teala burada